Felçle uğramak istemiyorsan kendini koruman lazım. Nasıl? Kilo alarak. Ve arkadaşlar beden otomatikman kiloyu tutmaya başlıyor. Ve diyor ki ben diyor iki tek viski atmadan ben gidip sahnede şarkı söyleyemiyorum. Ne yapıyor? Adam ekmeğe dayanıyor, ekmeğe abanıyor. Ekmek yemeden doymuyor, doyduğunu hissetmiyor. Ben çikolata yemeden uyuyamam. İşte alkol bırakma seansı yaparsak arkadaşlar icabında adam gidecek, işsiz kalacak. Olmaz. Ya da diyor ki ben dans yapıyorum, işte alkol içmeden olmaz. İnsanlar travma ararsanız bulursunuz. Travması olmayan insan var. Hazır, halihazırda pasif modda duran bir travmayı hortlatmanın manası yok. Bunlara ne anlam yüklüyor? Sigaraya, alkole vesaire bunlara ne anlam yüklediği bizim için önemli. Kişi ne yapmak istiyor? Diyor ki ben hem alkolü bırakayım hem güzel dans edeyim.